Son yıllarda azalan yağış miktarları nedeniyle ekili alanlarda belirgin bir azalma yaşanırken ülke genelinde geçtiğimiz günlerde 2 gün süren yoğun yağışlar çiftçiler ve köylüler için tarım sezonunun yeniden başlaması ümitlerini canlandırdı. Yağışla ilgili yapılan ölçümlere göre yağışların ardından yıllar sonra ilk kez ve sadece 2 gün içinde Hasaçayı Barajı'ndaki su seviyesi yaklaşık 13 santimetre yükseldi. Türkmeneli Televizyonu haber ekibi Hasaçayı Barajı'nda su seviyesi artışını görüntüledi. Baraj Müdürü Mühendis Ammar Zeynabidin yağışlar sonucu 500 bin metreküp su depolandığını belirtti.
Yağan yağışlar özellikle bu Kasım ayının ikinci, üçüncü günlerinde yağan yağışlar bir etki yarattı. Bu etkiler edebildik açıqlayaq özün. Birinci, tökülen yağan yağışların kıymeti 60 milimetre yetişti. İkinci, bizim Hasaçay barajının gölünde su seviyesi yükseldi 13 santim. Üçüncü, bu yükselmek bizim için 500 bin metreküp su getirdi. Bu 500 metreküp su garanti eder bizim Kerkük Kuzey Doğu içmek suyunun sürecin bir ay. Eğer biz inşallah yani bizim kış mevsimin azı gidip çoxu kalıp o kalan 2 ayda diye 2 aydan da fazla da belki olabilir. Onda da bekleriz aynı bu yağan yağışlar gibi aynı bu şiddette olsun bir 12 defa ta biz içmek suyunun sürecin garanti edək bir il.
Zeynel Abidin su kıtlığını önlemek amacıyla barajdaki suyun korunduğunu dile getirdi.
Taban bizim milletimiz Kerkük'te yani belki mahalli hükümette burada Kerkük'te bütün mesuller de sosyal medyada bizden çok biz soruya maruz olduk. Neden biz Hasaçay nehride Kerkük'ün içerisinde su görmürük? Biz o su görmeyende innehu biz açmırıq suyu, yani düşünürük innehu açmamaq maslahat açmamaqdadır. Çünkü nişi biz açsaq özün bu içmek suyunu kaybederiz. İstəyirəm bunu da təkid edim. İnnehu kuruluq mevsimləri davamdadır. Yani takriben biz 4 ilde bəs 2019 ilinde biraz yani biraz refahiyet oldu su tarafından. Ondan sonrasında 2019'dan indiye kimin yağışlar olur, bəs az olur. Yani torpaqlar hələ qurudur, ihtiyaçlar hələ çoxdur, o ihtiyaçlara göre olmur. Aynı vaxtda da biz yani bizim muhterem Kerkük millətinin yani tavsiye ederiz ki o suya da məqayət olsun yani. Yani kullananda yani bu kuruluğu yaşasın bizimle beraber yani. Özü de yani bu mevzuun içindedir.